E, geçtiğimiz çarşamba Tirebolu'da yapmayı e, düşünüyorduk. Daha sonra e, üye açısından sayısı az ama gönlü büyük olan Güce ilçemizin üyelerini yerinde ve e, kendi mekanlarında, Güce ilçelerinde toplantıyı yapmayı düşündük. Onun için sizleri tekrar ikinci defa Tirebolu'ya çağırmayı düşünmedik. Mekanınızda e, toplantı yapmayı ve sizlerle bir arada olmayı düşündük. Tirebolu ilçemiz, e, Güce ilçemiz nüfus olarak hakikaten çok küçük. Belki de en küçük ilçelerimizden bir tanesi. Ama baktığında ismi kendisinden çok büyük. Hem böyle tarihi güzelliğiyle, doğa güzelliğiyle, hem e, fındık mahsulünün kalitesiyle, hem de bu çaydaki olan kalitesiyle mahsulleri çok kaliteli. Yani bu konuda e, biz de ayrı bir program yapalım, sizlerle birlikte olalım diye düşündük. Zaten üyelerimiz de çok sıcak, böyle e, bir arada olmaktan da insana keyif veriyor. Tabii bu arada sizlerle bir arada olma arzusu içinde olurken e, bazı şeyleri de hem bir paylaşalım, hem de bu bir, bir araya toplanmamızı bilgilendirelim, bilgilendirme toplantısı yapalım. Ee, devletin sağlamış olduğu imkanlar var, onlardan da istifade edelim diye bir vesileyle de bir toplantı da düzenlemiş olduk. Aramızda e, iş güvenliği uzmanlarımız, e, çeşitli firmalardan aramıza katıldılar. Yine İşkur Müdürümüz, e, uzmanımız vasıtasıyla birlikte İşkur'un e, avantajlarını sizlere anlatacaklar. Tabii bu arada şunu da unutmamak lazım arkadaşlar. Ee, önümüzdeki süreçte Mayıs-Haziran aylarında e, Ordu Giresun Havalimanı açılacak. Şu anda e, insan trafik sayısı gidiş geliş konusunda biraz zayıf gibi gözüküyor. Ama süreçte buraları merak edenler artık bir yoğunluk olacak bu bölgelerde. Yani buralarda e, ufak da olsa böyle restoran tarzı, şu tarz restoran tarzı doğayla iç içe olan e, yerlerimizi, kafe gibi yerlerimizi hazır tutmamızda fayda var. Bu konuda devletimizin imkanları da var. Nedir? İşte bu D K, e, T K D K, e, DOKA, DOKAP, işte e, kosgeb. Bunlar ağırlıklı olarak işte restoran gibi, kafe gibi, motelcilik gibi yerel ürünlere destekler vermektedir. Hibe destekleri, yani yüzde elliden alın, bu K D V istisnası ile birlikte yüzde altmış liraya kadar çıkıyor, yüzde altmışını devlet veriyor. Bunlardan da istifade edin diye düşünüyoruz. Bunları iş adamlarımız olarak, bir başkanınız olarak bunları benim sizlere hatırlatmak, yani bilgilendirmek durumundayım. Yani bu internet sitelerini takip edin. Mutlaka size uyacak olan şeyler vardır. Yine bir çay fabrikamız var değil mi? Burada Güce Çay. Ee, Hüseyin amcam burada herhalde. Şimdi hakikaten Güce çayımız kaliteli bir çay. Yani e, Gires aslında Giresun çayı çok kaliteli bir çay. Yani bunu unutmamak lazım. Yani önümüzdeki süreçte inşallah bu Giresun çayı ile alakalı bir çalışma başlatacağız. Süreçte öyle bir şeye gelecek ki Giresun çayı sadece kendi ilinde tüketilmiş olsa Giresun'a yetmeyecek. Yani çünkü çok bir çayımız yok. Ve çay hak etmiş olduğu hem değerde müstahsilimiz satacak, hem esnafımız satacak, hem bunu üreten e, sanayici dostlarımız satacak. Bu konuyla ilgili inşallah ulusal basında falan bir çalışma başlatacağız. Bunu da bilginiz, bilmenizi isterim. Yine odamızın başlatmış olduğu Türkiye'de altı bin yüz on bir sayılı teşvik kanunu vardır. Bununla alakalı geçmişte teşvikten istifade eden dostlarımız vardı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, müsaade e, yanlıştan e, yanlışlık yapılmış ama Sosyal Güvenlik Kurumu da sitesinden dolayı da bu yanlıştan müsaade ettiği bir şey var. Ondan dolayı da bir cezai bir e, müeyyide uygulanmış.
İş güvenliği tüzüğü vardı. Bunlar derlendi, toparlandı. Genel bir kanun adı altında. Yine dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş, e, iş kanunumuz var. Buna ek olarak İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu e, resmi gazetede yayınlandı. Bu kanunun amacı ise öncelikli olarak çalışanların sağlığının korunması, bununla birlikte üretim ve kalite arttırılması, işletmenin güvenliğinin sağlanmasıdır. Bu kanun bize proaktif, yani önleyici yaklaşım, bir kaza olmadan, bir olay olmadan önce önlememizi isteyen bir kanundur. En önemli noktası budur bence. Kanun kapsamında e, bir önemli noktası da bu kanun sadece özel sektöre değil, kamuya da e, e, kapsamına almıştır. Aynı zamanda çırak ve stajyerler de bütün işe, işyer, işyerleri, çalışanlar, işverenler de bu ka- kanun kapsamı içerisinde bulunmaktadır. Peki istisnalarda ise çok detayına girmek istemiyorum. Hani diğerleri bizi ilgilendirmiyor.